Ben şimdi sana desem ki gözlerin, saçların, yanakların, dudakların, endamın ne kadar güzel ama burnun eğri. Sen ne yapacaksın biliyor musun? Sana söylediğim o kadar güzel şeyi unutup Dilek bana burnun eğri dedi diye gün boyu kendini yiyip bitireceksin. Hatta günlerce, aylarca aynanın karşısına geçip burnunun eğriliğine bakacaksın. Bazen farkında olmadan kocaman bir çiçek bahçesinde rengarenk çiçeklerin güzelliğini görmeyiz de öyle kenarda kendi başına büyümüş kaktüsü görürüz. Bu kaktüsün burada ne işi var, ya bana batarsa diye düşünürken o rengarenk çiçeklerin güzelliğini ve mis gibi kokusunun bize verdiği huzuru yaşamayı kaçırırız. Burnun eğri olmasaydı eğer, burnu eğri olanın halinden anlayabilir miydin? Kaybetmeseydin kazanmanın ne kadar zor olduğunu anlayabilir miydin? Bizi üzen insanlar olmasaydı eğer sevdiklerimizin bu kadar kıymetini bilebilir miydik? Hiçbir şey hayatımızda tesadüf değildir. Şu an senin beni dinliyor olman gibi hayatımıza giren her insanın, yaşamış olduğumuz sıkıntıların, mutlulukların, hatta burnumuzun eğriliğinin bile bir sebebi var. Aslında hiçbir şey iyi veya kötü değildir. Sadece bir deneyimdir. Hoş geldin de deneyimle, alman gerekenleri al ve gerektiğinde hoşça kal demeyi unutma. Çünkü hayat bir şarkı, sözler çok uzun, sen sakın nakarata takılma.